Türkiye'de yoğun sis nedeniyle uç*ruma yuvarlanan otomobilde gurbetçi aileden 3 kişi hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan ve tatil için memleketleri Giresun'a giden Bayram ailesi yayla dönüşünde kaza yaptı. Yoğun sisin etkili olduğu yolda uç*ruma yuvarlanan otomobilde bulunan 3 kişi yaşamını yitirdi, bir kişi yaralandı. Demirören Haber Ajansı'nın haberine göre kaza Giresun Geyikçi Yaylası'nda meydana geldi. İddiaya göre yayladan dönen Mustafa Bayram idaresindeki yabancı plakalı otomobil yoğun sis nedeniyle virajı alamayarak uçurumdan yuvarlandı. Yolda geçenlerin ihbarı üzerine kaza yerine jandarma, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Ekipler zorlu şartlarda taklalar atarak yuvarlanan otomobilin bulunduğu alana ulaştı. Yapılan ilk incelemede sürücü Mustafa Bayram ve eşi Hüsniye Bayram ve annesi Emine Bayram'ın yaşamını yitirdiği, Murat Bayram'ın ise yaralandığı belirlendi. Sağlık görevlilerinin ilk müdahalesini yaptığı yaralı Yağlıdere Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı. Biz DOLUNAY Haber Ajansı olarak ölenlere Allah'tan rahmet, yaralıya da acil şifalar diliyoruz.